Senin bu yaptığın suç bir kere.
Tek suçum seni sevmek.
Bana bak, arabamda bir çizik göreyim. Seni boydan boya çizerim ha.
Sen benim kalbimi çizdin bir kere.
Ay, her şeye bir cevap, sus ya. Kızım. Çilekeş kızım. Ne yaptı bu manyak sana, kaçırdı mı seni?
Oo. Hoş geldiniz yenge.
Yenge mi?
Ne söyleyeyim İpek yengeme?
Sen bana bir bıçak söyle ya. Keseceğim kendimi. Ne anlattın sen bu insanlara Kerem?
Sevdanızı anlattı kızım. Ne anlatacak? Vallahi Kerem oğlumun anlattığı kadar varmışsınız. Ne de yakışmışsınız birbirinize maşallah. Düğünde de şahitiniz olacağım inşallah. Anlamam.
Aklımı yitireceğim yemin ederim. İyi değilim. Ne diyor kızım bunlar ya?
Sen ne güler yüzlü, ne tatlı kızmışsın öyle. Kerem oğlum, çocuğunuz olursa kızımıza benzer inşallah.
İnşallah ustam ya. İnşallah.
Ben seni öldüreceğim ya. Öldüreceğim. Vallahi öldüreceğim. Dayanamıyorum. Ruh hastası.
Bak şimdiden peşime düşmeye başladı bile. Ya olacak bu iş diyorum kesin. Demedim mi usta sana?
Çifte kumrular nasıl da cilveleşiyorlar öyle, görüyor musun oğlum?
Topuklarım olmasa şimdi ölmüştün Kerem.
Arabayı yaptırdım ya.
Abi ya.
Yurt içinde ve yurt dışında mobilya ve aksesuar tasarımcısı arayışlarımız sürüyor. Fakat ben moda ayağının ve konsept projesinin kendi içinde uyumlu olmasından yanayım.
Prensip olarak tuttum ben bu fikri, olabilir.
Evet, bence şahane bir fikir. Kendi ayakkabılarımızı, çantalarımızı ve takılarımızı da üreteceğiz anladığım kadarıyla.
Aynen öyle.
Ya abi şimdi ben bu konunun benimle ilgisini hala anlamadım.
Özetle konsept projesinin baş tasarımcısı olmanı teklif ediyorum kardeşim.
Nasıl yani? Doruk yönetim kurulundaki koltuğunu bırakıp Sarte'nin herhangi bir çalışanı gibi tasarımcı mı olacak?
Canım, yönetim kurulundan ayrılması gerekmez.
Ne diyorsun kardeşim? İkimiz de alanlarımızda kılıçlarımızı çekip bu sektörde nasıl iş yapılır gösterelim mi ha?
Vallahi ben miğferimi taktım, zırhımı kuşandım ve savaşmak için emrinizi bekliyorum komutanım.
Vallahi Murat'a helal olsun ya. Benim yıllardır halledemediğim işi bir teklifte halletti.
Demek bizim Haylaz'ın iş konusundaki kilit noktası yaratıcılıkmış.
Ayrıca ne kadar akıllıca.
Konsept fikri değil mi? Bayıldım.
Hayır, Doruk'un Murat'ın altında çalışacak olması.
Bana daha çok bir ortaklık teklifi gibi geldi.
De, Sarte'nin sahibi Murat değil.
Derya ne olur başlama, ne olur.
Yo yo, bence Doruk bunu fazlasıyla hak etti. Tek başına varlık gösteremezsen işte böyle abinin emrinde çalışırsın. Beni biraz ileride indirebilir misiniz acaba? Öğle yemeği için bir arkadaşımla buluşacağım da.
Hadi canım kaçtım ben. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ah Hayat. Kaçmam gerekiyor benim artık. Seni tanımak çok güzeldi. En kısa sürede tekrar görüşelim olur mu?
Tabii, memnun oldum.
Çağla, ikinci kattaki İdil Hanım'a söyle örnekler hazırlasın. Geç kalmayalım.
Tamam efendim, hemen gidiyorum.
Saç düşmüş de.
Teşekkür ederim. Benim Murat Bey içmem gerekiyor. Kusura bakmayın. İşte Cenk'cim, avlanacak ceylan bu. Bana Murat'la aramda bir şey yok diyor ama ben inanmıyorum. Kaldır şu sevimsiz ayağımın altından.
Memnuniyetle.
Murat Bey! Konuşabilir miyiz lütfen?
Ne hakkında?
Babam hakkında bir yanlış anlaşılma olmuş. Onu düzeltmek istiyorum ben.
Ortada bir yanlış anlaşılma yok. Bunun adı resmen yalan. Ve şu anda biz iş yerindeyiz. Senin aksine yapmam gereken işler var benim. Bunlara ayıracak vaktim yok.
Ben şimdi doğru mu anladım? Sarte'nin başka bir şirketle yapacağı sözleşmede açık bulmamı istiyorsun. Tabii varsa.
Olduğundan şüphem yok.
Neden peki? Yani neden bunu benden istiyorsun? Sarte'nin kendi avukatları yok mu? Ya da neden sen istiyorsun? Şirkette kocan ilgileniyor sanıyordum.
Nejat'ın haberi yok.
Bir de üstelik.
<laughs> Şirket içi casusluk gibi geliyor kulağa, <laughs> haklısın ama inan öyle değil. Yani ben işin hukuki boyutundan hiç anlamıyorum. Sen de yıllarca büyük tekstil firmalarının avukatlığını falan yaptın ya. O yüzden senden başka kimse gelmedi aklıma.
Tamam tamam, orada sorun yok zaten. Sarte'nin avukatlarıyla aranızda bir problem mi var? Ya da ortada bir güven kaybı mı söz konusu?
Ben avukatlarımıza güveniyorum Nihan'cığım. Benim güvenmediğim oğlum.
Müsaitsen gelebilir miyim?
İşle ilgiliyse tabii ki.
Murat, ben özür dilemek istiyorum. Yaptıklarım için çok pişmanım. Düşününce çok utanıyorum. Ve tek tesellim Hayat'ın beni affetmesi oldu gerçekten. Ben artık böyle biri olmak istemiyorum. Zaaflı, hırslı, bencil, haset. Değişmek istiyorum. Sen benim için çok kıymetli bir insansın. En azından arkadaş olarak kalabilmeliyiz.
Senin adına gerçekten seviniyorum Didem. Bunlar çok doğru kararlar. Ayrıca daha önce de söylemiştim arkadaş kalabileceğimizi.
Bana dünyaları verdin. Çok teşekkürler. Bu arada hafta sonu görevinde çekim var. Geliyor musun?
Bilmiyorum, daha karar vermedim.
Çekimden sonra küçük bir kadro kalıp doğum günümü kutlamayı düşünüyoruz. Gelirsen çok sevinirim.
Şu anda bilemiyorum, bakarız.
Peki, ben çıkayım o zaman.
Aa Didem. Şu az önce konuştuğun genç adam kimdi?
Ha sen Cenk'i diyorsun. Manken arkadaşım. Niye sordun ki?
Hiç, birine benzettim herhalde.
Tamam, görüşürüz.
Peki sen Hayat'la ne zaman konuştun?
Dün gece evine özür dilemeye gittim. Görüşürüz. Yani Murat o yüzden bana sabahtan beri duvar muamelesi çekiyormuş. Ya bir de babamın hasta olmadığını daha önce öğrenmiş. Ay bir de sabahtan beri adamın suratına baka baka yalan söyledim.
Ah canım benim. İşte yalancının mumu yatsıya kadar yanarmış tabii.
O da abartmış ama yani. İnsan bir sorar niye yalan söyledin diye. Anca afra tafra atsın.
Ne yapacağım ben ya, ne yapacağım?
Didem'in geldiğini görünce ne yapacağını bilemediğini, bu yüzden yalan söylediğini söyle, özrünü de dile.
Oho! Sen şimdiden böyle geri basıp peşinden koşuyor havaları yaratırsan işin zor, ben söyleyeyim.
Ama bu sefer ben suçluyum. O haksız olduğunu anladığında gelip benden özür dilemişti.
Ayrıca adam konuşamam dememiş ki. Şu anda işteyiz demiş. Bu ne demek?
Adam dengesizin önde gideni demek.
Hayır canım. İş dışında konuşuruz demek.
Benim daha iyi bir fikrim var ya.
Nedir?
Nedir?
İş çıkışında toplaşıp onun Kaf Dağı'ndaki burnunu kıralım bence.
Bence ben en iyisi gideyim. Ha, her şeyi söyleyeyim. Yani bitsin bu ızdırap.